Selamünaleyküm YouTube. Yeni bir video hepiniz hoş geldiniz. iki yılın ardından ilk defa Euro Truck Simulator iki yani E T S iki oynayacağım arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gider. Video hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi ve kanalı takip etmeyi unutmayın. Lafı uzatmadan oyunumuza başlayalım. Bakalım başımıza neler gelecek Euro Truck Simulator ikide yani E T S ikide arkadaşlar. Bu oyunu bilmeyen yoktur. Bu tarz araba oyunlarını seviyorsanız illaki biliyorsunuzdur. Yola çıktık, bakalım başımıza ne gelecek buradan. Bir yük falan alırız, bir şeyler yaparız. Biraz gezelim bakalım neler var neler yok. Bir tane görev alırız falan, bir tane yük falan taşırız. Arkadaşlar oyunu özledim mi? Ne yalan söyleyeyim, özlemişim tır sürmeyi. Vallahi billahi özlemişim arkadaşlar. Bayağıdır oyunu oynamıyordum. Dediğim gibi iki yıl falan geçmiştir. Videosunu falan çekmiyorum, oynamıyorum. Eskiden zaten vardı. Kanaldaki videoları sildiğim için eski videolar içinde göremezsiniz E T S ikiyi ama severek ve sayarak oynadığım bir oyundu E T S iki arkadaşlar. Biraz tur atalım, konuşuyoruz hazır. Oyuna bir elim alışsın. Çünkü çok özlemişim ya. Vallahi billahi çok özlemişim. Buradan girelim bakalım ne vardı bu arada. Hiçbir şey hatırlamıyorum oyun hakkında. Bakalım. Ee, ne kadar sürer bu mesela? Bir saat. Ben bunu alsam, video hızlandırsam halledebilir miyiz? Ee, geri ver. Bir tane daha geri ver. Bir daha bas. Ee, okey, bunu alalım. Yükümüzü alalım, okey arkadaşlar. Bir video çekelim ya. Kaç dakika sürerse sürer. İzlemek isteyen izler. İzlemeyenin de güzel canı sağ olsun, ne yapalım. Yapacak bir şey yok. Yükümüzü alalım. Oyunu oynamayı unutmuşum bu arada, ne yalan söyleyeyim. Oynayabileceğim mi onu da bilmiyorum. Bakacağız, göreceğiz hep beraber. Şöyle. Durmuyor ki araç. Mouse'u çevirebilsem yükü de alacağım da. Tabii bir de klavyeyle de bu oyunu oynamak çok zor ya.
Ağlama hadi oyna.
Abi niye bu tarafa çekiyorsun ki arabayı? Bu araba kontrolü niye kadar leş ya?
Yeter lan yeter! Yeter!
Böyle böyle ver ver ver. Ver abim ver ver, gel gel gel. Yandan da olsa alalım şunu ya. Şöyle olsa da alalım bari.
Gerçekte bu tır bu kadar sapıtmıyordur da. Oyun işte, ne yaparsın.
Ulan sen de siktir git amına koyayım.
Israrla diğer tarafa çekiyor arabayı ya. Ama bu T ile mi alınıyordu? Neyle alınıyordu? Allah Allah. Oğlum bir insan oyunu bu kadar unutmuş olamaz ya. Bu ne abi? Alacağım mı bugün? Cidden ben bunu eskiden direksiyonla falan oynuyordum da klavyeyle bunu oynamak çok zor ya. Ya alışmış olabilirsiniz de bazılarınız.
Tezgah lan bu.
Çok zor yani. Okey. Nereden çıkıyoruz? Böyle bir şey aldık gidiyoruz. Hadi bismillah. Sizler de arkadaşlar dediğim gibi hoşunuza gidiyorsa bir videoyu beğenmeyi, kanalı takip etmeyi unutmayın. Like'larınız, yorumlarınız bizim için önemli değerli dostlar. Dümdüz çıkıyoruz herhalde değil mi? Yolculuk kaç dakika sürer bilmiyorum vallahi. Videoyu yolda hızlandırırım. Büyük ihtimal keserim veya hızlandırırım. Kesmem de hızlandırırım. Kurallara mı uyalım? Şöyle bir gerçekçi olsun o zaman. Şöyle sinyal verdik. Gidelim bakalım. Şöyle dümdüz gidelim. Buradan da verdik. Araç maraç gelmiyor. Şöyle solumuza sağımıza bakalım. Şarkıyla falan yolu uzatırım sıkılmayın diye. Ama sohbet muhabbet etmek gerekirse de ederiz. Bu arada arada sırada E T S oynayalım mı oynamayalım mı? Bunu da yorumlarda yazın. Bir ara isterseniz takipçilerle toplanırız. Konvoy falan yaparız. Bakarız, görürüz. Bir etkinlikler falan yaparız. Discord'a gelin. Toplanıp oyunlar falan oynarız. Açıklama kısmında zaten Discord adresimiz var. Dur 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 dur. Sinyal verdim de sola. Bakayım izin verecekler mi? Bu ananı kimsenin araba gibi. Kör oğlu kör. Görmüyor musun lan, dönüyoruz. Yol bizim. Neyse. Eşeğin birine çarptık, kusura bakmayın. Yolculuk iki saat sürecek. Oha. yüz, yüz on sekiz kilometre. Ee, nasıl hızla gideceğimize bağlı. Bir şehirden çıkalım da. Çok çarpacağız burada büyük ihtimal. Şuradan bir çıkalım.
Şuradan basalım ya. Bakalım, sıkıntı yok ya. Videoyu dediğim gibi hızlandırırım. Yarısını. Bakalım, bir yola çıkalım. O zamana kadar konuşalım. Zaten haber ederim ne zaman hızlandıracağımı. Şarkıyla falan hızlandırırız. E gençler, nasıl gidiyor? Yorumlarda yazın bakayım, iyi misiniz? Tatil nasıl gidiyor? Nerelerdesiniz? Tatilde misiniz? Çalışıyor musunuz? Neler yapıyorsunuz? E anlatın. İnsan merak etmiyor değil. Adam akıllı video atamıyorum arkadaşlar T R kanalına. Ama elimden geldiğince atacağım. İzleyen olsa da olmasa da videolara devam edeceğim. Çünkü bir kere söyledik YouTube'a döndük diye. Döndüysek adam akıllı video atmamız gerekecek. Açıkçası arkadaşlar hafta sonları video atacağım mı atmayacağım mı bilmiyorum. Çünkü hafta sonları genelde tatil yapmak istiyorum işte. Halı sahadır, gezip tozmaktır. Kendime zaman harcamak istiyorum, ayırmak istiyorum. Çünkü çok yoruluyorum falan filan. Ailevi işlerden dolayı. O yüzden bayağı yorgun oluyorum hafta içleri. Ve hafta sonları dinlenmek dışında bana bir şey kalmıyor. Yorgunluğumu atmam gerekiyor. Enerji toplamam gerekiyor. O yüzden ama elimden geldiğince dışarı çıkmadığım sürece videolar çekerim, yayınlarım ama hafta içleri videolar gelecek. Hem işlerimi hallediyorum hem hafta içi videomu da atıyorum. Çarpacağız değil mi buna? Ya çarpmadık. Freni zamanında bıraktım. Daha doğrusu el frenini zamanında bıraktım da anladınız demek istediğimi. Bakalım. Bence çok sürmeyecek yolculuk. Ama yine de duruma göre video her an hızlanabilir. Bilginiz olsun. Birazcık sohbet ediyoruz. Ama her an bir şeyler olabilir yani. Bilginiz olsun değerli dostlar. E T S iki candır ya. Bana göre en iyi oyunlardan birisi. Araba oyunlarından birisi yani, öyle söyleyeyim. Açıkçası benim sevdiğim ve beğendiğim bir başka bir araba oyunu var mı diye düşündüğümde yok herhalde. Çünkü ben yarış oyunları tarzında oyunlar seven birisi değilim. Ben genelde işte C S G O tarzında oyunlar, G T A beş falan, G T A serisi tarzında oyunları izleyip bakan birisi olduğum için genel olarak bunlarla uğraşıyorum. Öyle yani. Aha. Şarkıdan umarım telif yemeyiz la. Ne şarkısı bu acaba?
Aracın benzin durumu iyi. Fullemiştim. iki yıl önce <laughs> kalmış herhalde. Bakacağız. Bakalım. Basıp gidiyoruz. Bakalım yolculuk nerede bitecek. Şöyle gidelim. Buradan arkadaşlar videoyu hızlandırıyorum. Varış noktasında konuşuruz. Hadi iyi seyirler. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz buradan. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz gideceğimiz yere. Bakalım ne olacak. Şöyle teslimatı götürelim. Şöyle verelim. İyi hoş paramızı aldık. Böyle dursun. Burada da fiyatlar gösteriyor. Ee, böyle yapalım. Şöyle verdik. Tamamladık arkadaşlar teslimatı. Gördüğünüz gibi paramızı da aldık arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, kanalı takip etmeyi, diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.